Herkese merhaba. 4K yayınlarının AYT Matematik Soru Bankası'nı çözmeye devam ediyoruz. Bu videoda ikinci bölümdeki ikinci testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. İlk soruyla başlıyoruz. X kare eksi 3x artı 4 eşittir 0 denkleminin kökler toplamı a'ymış. Şimdi kökler toplamını biz nasıl buluyorduk? X'in önündeki katsayı daha doğrusu eksi b bölü a ile buluyorduk. B neydi? A neydi? B x'in önündeki katsayıydı. Yani eksi eksi 3 bölü a da neydi? X karenin katsayısıydı. Yani 1 gelmiş oldu. Kökler toplamını burada 3 olarak bulduk. Yani aslında a'yı 3 olarak bulmuş olduk. Şuradaki söylediği a'yı. 2x kare eksi 3x eksi 6 eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı b olduğuna göre kökler çarpımını nasıl buluyorduk? C bölü a olarak buluyorduk. C burada eksi 6 olarak verilmiş. A da burada 2 olarak verilmiş. Eksi 6'yı 2'ye böldüğümüzde eksi 3 gelir. Buna da b demiş arkadaşlar. Aşağıda bir denklem daha vermiş. Bu denklemin kökler toplamı kaçtır? Şimdi a'yı b'yi biliyoruz biz. Bunları yerine yazalım. A yerine 3 yazıyorum. 3x kare. B yerine eksi 3 yazdım. Eksi 3x artı 3 eşittir 0 olarak geldi. Kökler toplamını nasıl buluyorduk? X1 artı x2 eşittir eksi b bölü a diyorduk. Eksi b burada eksi 3 olarak verilmiş. A da burada 3 olarak verilmiş. 3 bölü 3'ten 1 gelecektir. Cevabımız Denizli. İkinci sorudayız. I eşittir kök içerisinde eksi 1 olmak üzere a eşittir kök 3 eksi kök içerisinde eksi 3. Kökün içerisindeki eksi i anlamına geliyor arkadaşlar. Biz bu durumda a'yı şu şekilde yazabiliriz aslında. Kök 3'ü olduğu gibi yazdım. Aradaki eksiyi de olduğu gibi yazdım. Şu içerideki 3'ü de kök 3 olarak yazdım. İçerideki eksi dışarıya i olarak çıktı. B'ye bakıyorum şimdi. B eşittir dedim. Kök 3'ü olduğu gibi yazdım burada. Aradaki artıyı yazdım. Kökün içerisindeki 3'ü yazdım. Eksi dışarı yine i olarak çıktı. A eksi B'yi soruyor bize. Birinciyi olduğu gibi yazıyorum. Kök 3 eksi kök 3 i olarak. İkincinin önüne yani B'nin önüne eksi koyuyorum arkadaşlar. Kök 3 artı kök 3 i oldu. Eksi içeri dağıttığımda kök 3 eksi kök 3 i eksi kök 3 eksi kök 3 i şeklinde gelmiş oldu. Kök 3'lerin burada gittiğini görüyoruz. 2 tane eksi kök 3 i var. Yani eksi 2 kök 3 i olarak gelir cevabımız Adana seçeneği olur. Üçüncü sorudayız. I eşittir kök içerisinde eksi 1 olmak üzere 3z eksi i eşittir 3 artı 5i olduğuna göre z'nin eşleniği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi z'ye x artı iy diyecek olursak arkadaşlar.
Bu şekilde bir karmaşık sayıdır diyelim. 3 çarpı z gördüğüm yere x artı i'y yazdım. Eksi i dedik, eşittir 3 artı 5i'ye. 3'ü içeri dağıttığımızda 3x artı 3i'y eksi i eşittir 3 artı 5i. Burada şimdi eşitlik var. O zaman reel kısımları birbirine eşitleyelim. Sanal kısımları da birbirine eşitleyelim. Reel kısım olarak burada 3x var. Burada da 3 var. Dolayısıyla 3x eşittir 3 diyecek olursak x de buradan 1 gelecektir. Sanal kısım olarak burada 3y var. Burada eksi 1 var. Yani i parantezini aldığımızda 3y eksi 1 geliyor. Burada sanal kısımda 5 var. Eksi 1'i karşıya attım. 3y eşittir 6 oldu. İki tarafı da 3'e böldüğümüzde y eşittir 2 olarak gelmiş oldu. Biz z'ye x artı iy demiştik arkadaşlar. X'i yerine yazalım, y'yi de yerine yazalım. Yani 1 artı 2i olarak gelmiş oldu. Bize neyi soruyordu? Z'nin eşleniğini soruyordu. Z'nin eşleniği de nedir? 1 eksi 2i'dir. Cevabımız Bursa seçeneği. Dördüncü sorudayız. Ax kare artı ax artı b eşittir 0 denkleminin kökler toplamı. Kökler toplamı buradan eksi a bölü a olarak gelir. Yani eksi 1'dir kökler toplamı. Şöyle yazalım. Kökler toplamı dedim. Kökler çarpımından bir fazladır demiş. Kökler çarpımı c bölü a olarak bulunuyordu. Yani burada baktığımızda b bölü a olarak gelmiş oluyor aslında. Bu da neymiş arkadaşlar? Kökler çarpımıymış. Ne demiş bize? Kökler toplamı kökler çarpımından bir fazladır demiş. Kökler toplamı eksi 1'di. Kökler çarpımı da b bölü a'ydı. Kökler çarpımına 1 ekliyorum. Burada şimdi 1'i karşıya attığımda eksi 2 eşittir b bölü a olarak gelecektir. Tamam, bu bir kenarda dursun bakalım. Şimdi aşağıda bize bir denklem daha vermiş arkadaşlar. Bunun kökler çarpımı kaçtır diye sormuş. Kökler çarpımını a eksi b bölü b olarak bulabiliriz burada. Şunu ayırdığımızda a bölü b eksi b bölü b olarak ayırabiliriz. A bölü b, b bölü b'den de ne gelecektir? Eksi 1 gelecektir. Şimdi biz b bölü a'nın eksi 2'ye eşit olduğunu biliyoruz. A bölü b de o zaman ne olacaktır? Eksi 1 bölü 2 olacaktır. Hemen gidelim a bölü b gördüğümüz yere eksi 1 bölü 2'yi yazalım. Yanında bir tane de eksi 1 var. 2 ile eksi 1'i çarptım. Eksi 2, eksi 1 de buradan geldi. Eksi 3 bölü 2 olarak gelmiş oldu. Cevabımız Adana seçeneği. 5. sorudayız. İ eşittir kök içerisinde eksi 1 olmak üzere 2 bölü 1 artı i, eksi 4 bölü 1 eksi i, artı 6 bölü 1 artı i, eksi 8 bölü 1 eksi i işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar birinci denklemi 1 eksi i ile, ikinci denklemi 1 artı i ile, üçüncü denklemi 1 eksi i, dördüncü denklemi de 1 artı i ile çarptığımızda hepsinin paydasının eşit olduğunu görüyoruz. Burada 1 eksi i ile 1 artı i'nin çarpımını yapmamız lazım. İki kare farkı olduğunu görüyoruz. Birincinin karesi yani 1'in karesi eksi ikincinin karesi yani i kare geldi. 1'in karesi 1'dir eksi İ karede eksi 1'dir. 1 eksi eksi 1'den 2 olarak geldi. Paydamız artık 2'ymiş. Şimdi şöyle yapalım. 1 eksi i ile 2'yi çarptım. 2 eksi 2i oldu. 1 artı i ile 4'ü çarpıyorum. Eksi 4'ü çarpıyorum. Önünde bir de eksi var. Eksi 4 eksi 4i oldu. 6 ile 1 eksi i'yi çarptığımda 6 eksi 6i oldu. Eksi 8 ile 1 artı i'yi çarpıyorum. Eksi 8 eksi 8i oldu. Şimdi paydamız da neydi? 2 idi arkadaşlar. Paydamızı da yazdım. Burada 2 var. Eksi 4 var. Ve 6 eksi 8 var. 2 eksi 4'ten eksi 2 geldi. 6 eksi 8'den eksi 2 geldi. Eksi 2 eksi 2 daha eksi 4 oldu. Eksi 2i buradan, eksi 4i buradan, eksi 6i oldu. Eksi 6i de buradan, eksi 12i, eksi 8i de buradan, eksi 20i oldu. Bölü 2 diyoruz. 2'ye böldüğümüzde eksi 2 eksi 10i olarak gelmiş olur. Cevabımız Bursa seçeneği. 6. sorudayız. İ kare eşittir eksi 1 olmak üzere 1 artı i bölü 1 eksi i üzeri 4 eksi 2i kare işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak bunu şöyle yazalım. 1 artı i'nin karesi bölü 1 eksi i'nin karesi. Kareyi bu şekilde yazalım. Üzerine bir tane daha kare koyalım ki şu 4'ü tekrardan yakalamış olalım. Burada da ne gelecektir? 2'nin karesinden 4 gelecektir. Başında eksi olduğu için eksi 4 çarpı bir de i kare gelecektir. Peki burada 1 artı i kareyi 1 artı i'nin karesini şurada bir hesaplayalım arkadaşlar. 1 artı i'nin karesi, birincinin karesi 1, birinci ile ikincinin çarpımının iki katından 2i geliyor. İkincinin karesi yani i kareden de eksi 1 geliyor. Birler gittiğinde 2i kalıyor. Şimdi bir de 1 eksi i'nin karesini bulalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi. İkincinin karesi ne gelir arkadaşlar? Eksi i kareden i kare olur. O da eksi 1 olur. Dolayısıyla eksi 1 artı 1 gittiğinde buradan da eksi 2i gelecektir. Şimdi yerlerine yazalım bunu. Yukarısı 2i geldi. Aşağısı da eksi 2i geldi. Üzerinde bir de kare var. Eksi 4 çarpı diyorum. İ karede neydi? Eksi 1'de. 2i eksi 2'yi böldüğünde eksi 1 geldi. Buradan da artı 4 geldi. 1 artı 4'ten de 5 olarak gelir cevabımız Edirne seçeneği olur. 7. sorudayız. X kare eksi 2x artı b eşittir 0 denkleminin kökler çarpımı demiş. Kökler çarpımı, köklerine x1 ve x2 diyecek olursak bunların çarpımı b bölü 1'den b gelecektir. 2x kare artı 6x eksi b eşittir 0 denkleminin kökler toplamına eşitmiş. Bunun kökler toplamına da x3 artı x4 diyelim arkadaşlar. Kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a, yani eksi 6 bölü 2'den eksi 3 geldi. Bu ikisi birbirine eşitse demek ki b eşittir eksi 3 diyebiliriz. Buna göre her iki denklemin kökler çarpımı kaçtır diye sormuş. Şimdi üstteki denklemin kökler çarpımı b idi. B'yi de eksi 3 bulduk. O zaman aslında x1 çarpı x2'nin eksi 3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Burada da kökler çarpımını bulmak için burada b'yi eksi 3 bulmuştuk zaten. Dolayısıyla eksi eksi 3'ten şurası artı 3 olarak gelmiş oldu. X3 ile x4'ün çarpımı da ne gelecektir buradan? 3 bölü 2 gelecektir arkadaşlar. Tamamının çarpımını sormuş bize. Dolayısıyla eksi 3 çarpı 3 bölü 2'den eksi 9 bölü 2 gelir. Cevabımız da Adana seçeneği olur. 8. sorudayız. X1 ve x2 ikinci dereceden bir denklemin kökleri olmak üzere demiş. Şöyle bir dairenin içerisine x1 virgül x2 yazılıyorsa o zaman şöyle bir denklem oluşuyormuş. X1 artı x2'yi şuraya yazıyormuşuz. X1 çarpı x2'yi de buraya yazıyormuşuz. Buna göre demiş x1 yerine eksi 1, x2 yerine 3 yazmış. Yazalım arkadaşlar. X kare diyorum. Burada eksi dedim. X1 artı x2 yani eksi 1 artı 3'ten 2 geldi burası. 2x oldu yani. Artı diyorum. İkisinin çarpımını yazıyorum buraya da. Yani 3 ile eksi 1'in çarpımından eksi 3 geliyor. Direkt eksi 3 olarak şöyle yazabiliriz. Şimdi dairenin içerisine 3 ile 5 yazmış bu defa. Direkt x kareyi yazdık yine arkadaşlar. Eksi dedik. İkisinin toplamı 3 ile 5'in toplamı 8'dir. 8x oldu. İkisinin çarpımı 15'tir. Eşittir 0,3 demiş. Bunu da yazalım. X kare eksi dedim. Burada x1 yerine 0, x2 yerine 3 yazdığımızda toplamları 3 olarak geldi. Çarpımları da 0 ile 3'ün çarpımından 0 geleceği için yazmamıza gerek yok aslında. Peki iki tarafta da birer tane x kareyi şöyle gönderelim mesela. Başka ne yapabiliriz? X kare oldu. Bunu bir yazıyorum. Şuradan bir tane x kare geldi. Eksi 2x buradan, eksi 8x buradan, eksi 10x oldu. Eksi 3x'i de sol tarafa attım. Artı 3x olarak geçti. Yani eksi 7x kaldı buradan. Şunu kullandık, bunu kullandık, bunu kullandık. Geriye eksi 3 ve 15 kaldı. Bunların toplamları da artı 12'dir. Eşittir 0 diyebiliriz. Bu durumda cevabımız da Denizli olur. 9. sorudayız. X kare artı 2mx artı m kare eksi 9 eşittir 0 denkleminin kökleri a ve b'dir. Buna göre mutlak değer içerisinde a eksi b değeri kaçtır diye sormuş bize. Şimdi kökler farkını biz şöyle diyorduk arkadaşlar. X1 eksi x2 eşittir kök delta bölü mutlak değer içerisinde a olarak yazıyorduk bunu. Şimdi burada da aslında bize kökler farkını sormuş. Delta'yı bir bulmamız lazım. Delta eşittir diyorum. B kare, B olarak burada 2m verilmiş. 2m'in karesi eksi 4 çarpı AC diyorduk. A burada 1 olarak verilmiş. C de burada m kare eksi 9 olarak verilmiş. 2m'nin karesinden 4m kare geldi. Eksi 4m kare buradan gelmiş oldu. Eksi 4 ile eksi 9'u çarptığımda artı 36 geldi. Bunlar gittiğinde geriye sadece 36 kalmış oldu. Delta'yı böylelikle bulmuş olduk. Ne geldi buradan? Kök 36 bölü mutlak değer içerisinde A burada zaten 1'dir. 36 dışarı 6 diye çıkar. 6 bölü 1'den cevabımız 6'dır. Yani Ceyhan seçeneği olur. Geldik 10. ve bu testimizdeki son sorumuza.
X kare eksi ax eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. 1 bölü x1 artı 1 bölü x2. Bunun paydasını eşitleyelim. Şunu x2 ile bunu da x1 ile çarpacak olursak yukarıda x1 artı x2 oluşacaktır. Aşağıdan da x1 çarpı x2 gelecektir. Eşittir 4 bölü 5 diyoruz arkadaşlar. X1 artı x2 kökler toplamıdır. Kökler toplamı buradan nedir? Eksi eksi a bölü 1'den artı a gelecektir. Bölü diyorum, kökler çarpımı eksi 5 bölü 1'den eksi 5 geldi. Eşittir diyorum 4 bölü 5. 5'ler sadeleşti. İçler dışlar çarpımından a eşittir eksi 4 olarak gelmiş oldu. Yani bizim denklemimiz aslında şuymuş. X kare eksi eksi 4x yani artı 4x olmuş oldu. Eksi 5 eşittir 0 olarak geldi. Bunu çarpanlarına bir ayırmaya çalışalım. Bakalım ayrılıyor mu? X'e x olarak burayı da 5'e eksi 1 olarak ayırdığımızda çarpımları eksi 5 toplamları da 4'tür. Yani ortadaki ifadeyi sağlamış olur. Buradan şöyle bir ifade gelir. X artı 5 çarpı x eksi 1 eşittir 0 olarak bir ifade gelecektir. Ya burası 0 olacaktır ya burası 0 olacaktır. Buranın 0 olması için x eşittir eksi 5 olmalı. Buranın 0 olması için de x eşittir 1 olmalı diyeceğiz. İki kökü de bulmuş olduk böylelikle. Köklerin karelerinin toplamı demiş. Eksi 5'in karesinden 25, 1'in karesinden de 1 gelir. Topladığımızda 26 olur. Cevabımız Edirne. Bu testi de çözdük arkadaşlar. Başka bir testte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.